Bugün neredeyiz demiştim. Piknikteydik. Ve şuraya geldiğimde, nereye geldiğimde, şu çeşmenin başına geldiğimde su yoktu. Gel, yine geldiğimde burada da su yoktu. Ama su vardı ama borular koparılmıştı. Su böyle yoktu. Neler yaptık? Birazdan. Uzantılar Çeşmesi'ne vardığımızda Kabakçılar Çeşmesi ya da Japon İsmail'in yeri çardağında piknik yapıyor. Ama su şu şu aradan geliyordu. Maalesef bunu ekleyecek eleman ve ekibimiz yoktu. Bir kafayı çalıştırayım dedim. Bu, bu bunu burayı taktım. Bunu burayı taktım. Önce burayı böyle fıs fıs yaptım. Bu su böyle dolaştı. Şurada zaten patlaktı var. İdare eder yani. Ve görüldüğü gibi suyu buraya getirdik. Buraları tertemiz ettik. Şu şeyi kullanan sadece burada yıkama yapsın meyvesini, sebzesini. Ama bu tarafı hiç dokunmayın. Temiz olarak aksın sürekli. İçine bile tükürmeyin. Anladınız değil mi? Ve şöyle şöyle basitten bir yapıyı zarar vermesin diye taştan basit bir şeyler yaptık. O su eskiden şuradan gidiyordu. Karşıya, doğal hayata yine geriye gönderdik o suyu da. Lütfen birileri yapıyor. Buna burada bunu kim tekme attı da kırdı? Bunu esefle kınıyorum. Evet, yazık. Şu hale bakın. Ben yılda bir sefer geliyorum pikniğe. Ama her gün gelen ne var buraya? Ayıptır, günahtır. Şu pisliğe bakın. Çevrecilik bu mu?
Neyse. Fazla sitemkar olmayayım. Herkes bildiği gibi davranmayı devam etsin. Biz doğadan, çiçekten, böcekten yanayız. Şimdilik piknik bu kadar.
Hiç pazara gitmeyin. Hiç.
Tamam hadi.
Her şey.